Sevgili arkadaşlar, ben önce Emel Hanım'dan size azıcık bahsedeyim, sonra kendisi bize anlatsın daha detaylı olarak. Bir kere Emel Hanım bu alanda görebileceğiniz, tanıyabileceğiniz en doğru adres. Onu bir söyleyeyim. Kendisi doktor ve nörolog ve maalesef kendisinin de söylediği gibi pek çok kişi bu konuda çok fazla ahkam kesiyor. Bu rahatsızlığı yaşayanlar da bilmiyorum, birazdan soracağım, hastalık mı denir, rahatsızlık mı denir, problem mi denir, ne denir onu da tam ayırt edemiyorum. Ama bunu yaşayan insanların suistimali çok açık olduğunu biliyorum. E, tahlillerde çıkmıyor, röntgenlerde çıkmıyor. Belki bir değişiklik olmuştur, ben atlatalı bir yedi sekiz sene oluyor. E, o yüzden de böyle ağrılar gerçek ama karşınızdaki kişiler sizin numara yaptığınızı da düşünebiliyor. O yüzden ben sözü Emel Hanım'a bırakacağım. Önce kendinden birazcık bahsetsin. Kimdir Emel Hanım?
<laughs>
Ee, <laughs> buyurun Emel Hanımcığım, top sizde.
Teşekkür ederim. Teşekkür, çok teşekkür ederim. Ee, yani e, en e, uzman kişi miyim? Yani normalde kabul edebilirim.
Benim için öyle.
Yok, e, ben rasyonel olarak da, gerçek olarak da öyle.
<laughs>
Şöyle bakarsak, e, fibromiyalji e, modern tıbbın, konvansiyonel tıbbın ilaçla tedavi edemediği bir hastalık. O yüzden de hani ülkemiz genelinde, dünyayı karıştırmayayım, dünyadan da çok fazla hastam var.
Maalesef.
Yurt dışında da çalıştım. E, o yüzden de çok iyi biliyorum ama şimdi onu karıştırmadan ülkemiz özelinde benim kadar fibromiyaljiyle uğraşmış, benim kadar eski uğraşmış da yok.